Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz idrak sahibi müminleri şöyle tanıtıyor: Onlar ayakta dururken, otururken, yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür eder, düşünürler. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Rabbini zikreden ile zikretmeyenin durumu, diri ile ölünün durumu gibidir. Zikir, Rabbimize kulluğumuzun ve sadakatimizin ifadesidir. Manevi berekete açılan kapıdır. Gönüllerin huzur kaynağıdır. Kalbimizin gıdası, derdimizin devasıdır. Zikir, Rabbimizin her zaman ve her yerde bizi gördüğünü, işittiğini ve koruduğunu unutmamaktır. Bizler, Rabbimizin rahmet ve inayetine zikirle kavuşuruz. Onun muhabbetine zikirle mazhar oluruz. Gafletten zikirle uyanır, vesveselerden zikirle kurtuluruz. Dünya ve ahiret selametine zikirle ulaşırız. Mümin, kalbini zikirle Rabbine açar. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Siz beni anın ki ben de sizi anayım ayetine bütün benliğiyle icabet eder. Zikirle Allah'ın varlığını, birliğini ve kudretini tefekkür eder. Rabbinin gözetiminde olduğu bilinciyle bir ömür sürer. Her daim iyiliklere ulaşmanın, kötülüklerden uzaklaşmanın gayretinde olur. Müminin gönlü zikirle ferahlar.
Elâ bi zikrillâhi tatmainnul kulûb. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzura kavuşur. Ayeti gereğince müminin ruhu zikirle sekinete erer. Yuvası zikirle huzura kavuşur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır: Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve O'nu sabah akşam tesbih edin. Bu ayeti kendine düstur edinen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her işine Allah'ın adıyla başlardı. Elbisesini giyerken, evine girerken, evinden çıkarken, bineğine binerken Allah'ı anardı. Yemeğe başlarken besmele çeker, sonunda da elhamdülillah derdi. Uyumadan önce de, uyandıktan sonra da Allah'ı zikrederdi. Zikir, Allah'ı zihinde tutmak, dil ile belirli kelimeleri tekrar etmekle birlikte, söz, tutum ve davranışlarımızla Allah'ın rızasını kazanma çabasıdır. Nefsimizi ıslah etme, iyilik ve hayır yolunda olma, huzur ve mutluluğa ulaşma gayretidir. Zikrin gerçek anlamını idrak eden bir mümin, Kur'an ve sünnete uygun bir hayat sürer. Kardeşlik hukukunu korur. Toplumda birlik ve beraberliği pekiştirmek için çaba gösterir. Zikri kendine şiar edinen bir mümin, yaratılış gayesini unutmaz. Hak duyarlılığını kaybetmez. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizleri şöyle uyarmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Bu ayet-i kerime rızkımızı kazanırken, işimizi yaparken, sorumluluklarımızı yerine getirirken her an Allah'ı hatırlamamız gerektiğini bizlere emrediyor. Varlıkta ve yoklukta, rahatlıkta ve zorlukta Rabbimize kulluk etmeye, Onu anmaya ve Ondan yardım istemeye bizleri çağırıyor. Öyleyse aziz müminler, Yüce Rabbimizin rızasını, yardımını ve affını umarak her daim Onu zikredelim. Esma-ı Hüsna'sından, güzel isimlerinden olan Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Selam isimlerini dilimize tesbih ederek zikrimizi eda edelim.
Zikrin en büyüğü olan namazlarımızı ihmal etmeyelim. Bir ismi de zikir olan Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, anlayalım ve yaşayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Allahümme e'inna ala şükrike ve zikrike ve husni ibadetik. Allah'ım, sana şükretmek, seni zikretmek ve sana güzelce ibadet etmekte bize yardım et.